Münafıkların kim olduğunu Medine'de isim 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 biliyorlardı. Hazreti Huzeyfe'de liste vardı. Kim münafık, kim Müslüman, kim mümin, kim değil. Ama Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bir gün birinin karşısına çıkıp tekfir etmiş mi acaba? Tekfircilere duyuruyorum buradan. Bana kafir diyen, size kafir diyen, devletin polisine, askerine, bilmem kimine kafir diyen tekfircilere, harici teröristlere sesleniyorum buradan. Şimdi o millet kameranın karşısına çıkıp da iki karış sakal bırakıp Müslümanlara kafir diyen ahmaklara sesleniyorum. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bütün münafıkları, kafirleri bildiği halde tek bir kişiyi tekfir etmiş mi? Ha, biz sizin usulünüzü biliyoruz. İplerinizi de kimin tuttuğunu da biliyoruz. Nasıl sizi Amerikalılar, İngilizler böyle oyuncak etmiş? Tabii o ekrandakinin haberi yok. Bana kafir diyenin haberi yok. Projeden haberi yok ki. O kadar beyni yok ki. Olsaydı zaten Müslümana kafir denmezdi. Korkardı. Korkardı. Hazreti Ömer dönemine kadar pek bir şey olmadı. Neden olmadı? Peygamber aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir hilafet makamına geçince dediler ki peygamberin en yakınıdır. Bu peygamberin en yakınıdır. Pek konuşamadı fitneciler. Yani Ebu Bekir'in yanında radıyallahu anh söz sahibi olmak kolay iş değil yani. Peygamberin sıddık makamındaki dostu. Hazreti Ömer döneminde de paçaları sıkmadı biraz. Hazreti Ömer çünkü hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Şeriatın ahkamını uygulamak için kimseden müsaade istemez. Allah'ın kanununu yerine oturtmak için kimsenin gözünün yaşına bakmaz. O yüzden o gün ondan korktular. Fitneciler çok kıpırdayamadılar. Çünkü bir kıpırdarsak ya omuzumuzun üstünden baş düşecek ya kollarımız omuzlarımızdan düşecek yani. Ömer acımaz ki. Ya Ömer öyle bir garip adam ki, adam gibi adam yani radıyallahu anh, öyle bir adam ki çocuğu sofrada ikinci tabak yemeğe el uzattığı için tokat atabilen adam. Çünkü onların anlayışında bir yemekte ikinci yenilen tabak caiz değildi, haramdı yani. Böyle yaşadı bu adamlar. Kılı kırk yardılar. Hatta Hazreti Ebu Bekir biz bir şüpheliden kaçmak için diyor kırk tane helal terk ediyorduk diyor yani. Şimdi öyle miyiz biz? Allah Allah, cebin yönünü her taraftan gösteriyoruz. Yeter ki bize gelsin. Helal haram kavramımız bile kalmamış. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Huzeyfe ile bir sohbetinde Hazreti Ömer, isimlerde hata olabilir ama Hazreti Ömer döneminde Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz Hazreti Ömer'e, şey Hazreti Huzeyfe'ye bütün sırlarını anlattı. Sırdaş deyince aklımıza Ebu Bekir geliyor radıyallahu anh Efendimiz. Tabii o da sırdaşıydı ama tarihte meşhur olan sırdaş Hazreti Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Ömer onu takip ederdi hep. Belki daha önce bahsetmişimdir.
Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra Hazreti Huzeyfe'yi takip ediyordu cenaze namazlarında. Bakıyordu, Huzeyfe namazı kılıyor mu, adamın kılmıyor mu? Cenaze namazını kılıyor mu, kılmıyor mu? Hazreti Huzeyfe kılmıyorsa o da arka kapıdan çekip gidiyordu. Ama kimseye ses etmiyorlardı. Kimseyi tekfir etmiyorlardı. Münafıkların kim olduğunu Medine'de isim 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 biliyorlardı. Hazreti Huzeyfe'de liste vardı. Kim münafık, kim Müslüman, kim mümin, kim değil. Ama Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bir gün birinin karşısına çıkıp tekfir etmiş mi acaba? Tekfircilere duyuruyorum buradan. İsim isim biliyordu. Bana kafir diyen, size kafir diyen, devletin polisine, askerine, bilmem kimine kafir diyen tekfircilere, harici teröristlere sesleniyorum buradan. Şimdi o millet kameranın karşısına çıkıp da iki karış sakal bırakıp Müslümanlara kafir diyen ahmaklara sesleniyorum. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bütün münafıkları, kafirleri bildiği halde tek bir kişiyi tekfir etmiş mi? Ha, biz sizin usulünüzü biliyoruz. İplerinizi de kimin tuttuğunu da biliyoruz. Nasıl sizi Amerikalılar, İngilizler böyle oyuncak etmiş? Tabii o ekrandakinin haberi yok. Bana kafir diyenin haberi yok. Projeden haberi yok ki. O kadar beyin